Sayın Cumhurbaşkanımız, siyaseten kaybedersin denildiği anlarda dahi asla bu millete bir kez daha Boraltan Köprüsü utancını yaşatmayacağız dedi. İşte gördük. Birilerinin haydi gönderelim dedikleri Suriyeli kardeşlerimizi Şam'da Sednaya Mapushanesi'nin ölüm çukurları bekliyordu. Ama biz onlarla evimizi, soframızı, şehirlerimizi paylaştık. Bin yıllık kardeşliğimizi bir kez daha perçinledik. Biz zalimin kimliğine de bakmayız. Zalim güçlü müymüş, kuvvetli miymiş hiç alakadar olmayız. Biz hakkın yanında olanlarız. Hakikatten geri durmayanlarız. Biz Türkiye'nin kalkınma yolculuğuyuz. Türkiye'nin tam bağımsızlık iddiasının sahibiyiz biz. Bu memlekette yetmiş yıldır konuşulan nükleer santrali hayata geçiren biziz. dört yüzden fazla nükleer santral var dünyada. yetmiş yıldır bu ülkede nükleer santral konuşuluyor. Çivi bile çakılmadı bizden önce. Şimdi o nükleer santrali biz kurduk, biz yükseltiyoruz. Topraklarımızda petrolü biz keşfettik, biz milletimize sunuyoruz. Denizlerimizde doğalgazı biz keşfettik, biz milletimize kazandırıyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir yanında kurduğumuz köprülerle, bağlarla Türk milletinin adını yirmi birinci asra biz yazıyoruz. Biz AK Parti'yiz. Biz alnı açık, başı dik insanların partisiyiz. Biz iftihar edeceğimiz yirmi iki yılla Türk milletinin tarihine altın harflerle kazınmış işlerin, eserlerin partisiyiz. Yapılamaz denilenleri gerçeğe dönüştüren biziz. Başaramazsınız dediklerinde aldırış etmeyen biziz. Devrim otomobili yoldan bırakıldıktan altmış sene sonra Türk milletini devrin otomobiliyle buluşturan yine biziz. Havacılıkta Türk milletine, havacılıkta Türk milletine dünya liderliği ikram eden, armağan eden yine biziz. Çünkü biz Türk gençliğiyle birlikte yürüyoruz. Çünkü biz Teknofest kuşağıyla el ele, omuz omuza yürüyoruz.
Bizim uçaklarımız yoktu. Helikopterlerimiz yoktu. Binlerce uçak helikopter üretildi yirminci yüzyılda. Hiçbirini biz üretmedik. Başkaları üretti, bize kimi zaman verdi, kimi zaman vermediler. Aslında üretebilirdik. Vecihi Hürkuş diye bir kahramanımız vardı. İstiklal Savaşı kahramanı. Millet Meclisi üç kez takdirname vermiş İstiklal Savaşı'ndaki başarılarından dolayı. Uçaklar üretti. Bundan doksan yıl önce bu ülkede uçaklar üretti. Uçuramazsın dediler. Niçin? Uçaklarının sertifikası yok. Başvuracağım, sertifika alacağım dedi. Alamazsın dediler. Niçin? Çünkü başvurabileceğin bir müessese yok. bin dokuz yüz kırk birde Ankara'da Etimesgut'ta bir uçak fabrikası kuruldu. dokuz yıl bu fabrika üretim yaptı. kırk dokuza gelindiğinde dokuz yüz elli kişi çalışıyor. Ankara Etimesgut Türk Hava Kurumu uçak fabrikasında. Bu fabrikayı da kapattılar. Niçin? kırk sekizde Marshall yardımlarını aldılar. Amerika kalkındıracaktı bizi. Amerika'nın kalkınma yardımlarıyla Türkiye gelişecek, büyüyecekti sözüm ona. Ne oldu? O yardımları verenler önce o uçak fabrikası kapanacak dedi. Türkiye uçak üretemez. Bu işle rekabet edemez. Türkiye üretse üretse basit zirai makineler üretebilir dedi. Ve kırk dokuzda uçak fabrikasını kapattılar. Nuri Demirağ diye bir adam vardı. Nuri Demirağ. Büyük bir sanayici, büyük bir müteşebbis. Uçaklar üretti bu ülkede. Hem de metal gövdeli uçaklar. Dünyada ilk sayılabilecek dönemlerde. Teknofestler düzenledi bundan altmış yıl önce. Gök Şenlikleri adıyla. İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nın olduğu yerde. Nasıl biz buluşuyorsak şimdi, o günde yediden yetmiş yediye Türk milleti gök şenliklerinde buluştu. Demirağ'ın yerli uçaklarını alkışladı, o uçaklarla uçuşlar yaptı. Gök okulları açtı Demirağ, Sivas'ta, İstanbul'da. İstedi ki pilotlar yetişsin, mühendisler yetişsin, teknisyenler yetişsin. Hepsini biliyoruz. Kitaplarda resimlerini görüyoruz. Ama Nuri Demirağ'ın uçaklarını da engellediler. Önce ver, verilen siparişleri iptal ettiler. Siz almıyorsanız dünyaya satayım dedi. Bu defa ihracat izni vermediler. Nuri Demirağ'ın havacılık macerasını akamete uğrattılar. İşte bütün sanayileşme tarihi, havacılık tarihi bizden önce adeta akamete uğratılmış hikayeler tarihiydi. Ne zaman ki bir lider geldi, ne zaman ki bir sağlam irade geldi Türkiye'ye, Dedi ki bu milletin, asil Türk milletinin neye ihtiyacı varsa biz onu kendi öz evlatlarımızın alın teriyle, akıl teriyle geliştireceğiz, üreteceğiz. Ne yaptı Türk milletinin evlatları? Bayraktar'la, Anka'yla, Akıncı'yla, Aksungur'la, Hürkuş'la, Hürjet'le, Atak'la, Gökbey'le, Kaan'la, Kızıl Elma'yla Türk milletinin imzasını gökyüzüne attı.